Burası da bir liman kenti. Nekropol müymüş? Mezarlık. Limanda liman olur, tersane olur. Burası bir tersane olabilir. Şimdi plaj olmuş. Burası plajmış ya. Buraya gezeceğiz diye. Evet. Agora burası herhalde. Şehir merkezi. Dediğim gibi bura fazla zengin değilmiş. Taşlarından belli yani. Güzel yontulamamış. Ya da çok eski mi acaba bilmiyorum. Güney Liman Yapı Kompleksi. Karşıda da limanın kemeri. Yani bu antik kent şeyle beraber, plajla beraber güzel olmuş. Turistler geziyor vallahi. Bizimkiler yok. Burası da Kral yoluna veyahut da şeye benziyor. Evet, buradan Evet, burası da Agora'ymış. Agora, tiyatro, liman. Güzel geniş bir yermiş. Burayı Rodoslu korsonlar kurmuş. Yani iki tane çok güzel koyu var. Doğuda, batıda. Tam korsanlığa müsait. Zamanında korsanlığını yapmışlar. Lidyalılara geçmiş, Likyalılara geçmiş.